Hepinize merhabalar. Sihirli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir tiramisu tarifi yapacağız. İsterseniz tarife başlayalım. 2 bardak süt, 1 yemek kaşığı şeker. Karıştırarak eritelim. Üzerine istediğiniz herhangi bir kahveyi kullanabilirsiniz. Ben filtre kahve kullandım. Şimdi kahvemizi eritiyoruz. Burada kahvem eridi. Bir paket kedili kullandım. Hazırladığım süte bulayıp borcamımıza dizmeye başlayalım. O sırada kremamızı hazırlıyoruz. İlk katını bitirdik. 4 bardak süt, 7 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un tepeleme olacak. Karıştıralım. Sonra ocağımızın altını açalım. Burada artık oldu neredeyse. Kıvam almaya başlıyor. Şimdi soğutmaya aldık kremamızı. İyice soğuması gerekiyor. Soğuduktan sonra 300 gram labne. Kremamız soğuk olacak. Kesinlikle bu detayı kaçırmayın. Burada artık harika bir kıvam aldı ve o kadar lezzetli oldu ki kesinlikle bu kremadan vazgeçmeyin tiramisu için. Şimdi ilk katımıza hazırlamış olduğumuz kremamızı dökelim. Kaşık yardımıyla her yere eşit dağıtalım. Şimdi tekrardan dizmeye başlayalım kedi dilimizi. İkinci katımızı da yaptık. Burada kremamızı her yere dağıttık. Üzerine son olarak kakao ekliyoruz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Videoların devamı için abone olmayı unutmayalım.